Allah'a hamdü sena ederiz ki bizi yine bir mübarek zaman dilimine kavuşturdu. Ramazan-ı Şerif mübarek vaat. Efendim, bu mübarek zaman dilimi içinde adet, ibadet ayrımına bir bakalım diye gönlümden geçti. Siz de uygun görüyorsunuz herhalde. Bizlere artık yaşlanınca genç kardeşler soruyorlar. Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Denize girmek orucu bozar mı? Filan filan. Hep bedenle, yemek içmekle alakalı şeyler soruyorlar. Ne yazık ki bu kötü bir hal. Neden kötü bir hal? Çünkü insanı bedenden ibaret zannediyorlar, zannediyoruz. Ve bedenin ihtiyaçlarını giderilmesiyle ilgili sorular soruyoruz. Hiç kimse yalan söylersem oruç bozulur mu? Riya yaparsam oruç bozulur mu? Adam çekiştirirsem oruç bozulur mu? Gibi sualler sormuyor. Yemek içmek, oruç, bedenin ihtiyaçlarını imsak ve iftar arasında serbest bırakmamak, zapturapta almaktan ibaret değil ki. Efendim fukaranın halini anlayalım, açlık neymiş diye. Ne kadar maddi şeyler onlar ya. Bu kadar maddeye niye düştük biz? Fukaranın halini, acın halinden anlayaymışız. Anladık mı peki bunca senedir? Hala fukara dolu ortalık. Hala yiyemediğini israf eden, ekmekten tutun, şuna varıncaya kadar çöpe atan. Türkiye'de kaç tane günde ekmek atılıyor? Ramazan-ı Şerif'te kaç tane pide atılıyor? Bir sorun bakalım. Bu israfı bile önleyememiş insanlar, israf etmek orucu bozar mı diye kimse sormuyor. Ama bu israfı öğrenememiş insanlar sakız çiğnerse oruç bozulur mu diye soruyor. Demek ki bize slogan halinde her sene kopya kağıdı koymuş gibi aynı lakırdıları söyleyenler bu işi bilmiyorlar.
Mahyalar yazılıyor. Oruç tut, sıhhat bul. Allah Allah. Eğer sağlık için oruç tutarsan o oruç değildir. Onun adına perhiziye derler. Oruç demezler. Oruç bir ibadettir. Allah için yapılır. Allah için yapmayı bilemeyenler Allah rızası için yaparlar. Aradaki farkı anlayan anladı. Öyleyse Allah-u Zülcelal'in bir emrini yerine getirip ondan bir şey beklemek alışveriştir. Kulluk değildir. Ya Rabbi ben oruç tuttum. Sen de bana sağlık ver. Allah Allah. Orucu Allah için mi tuttun, kendin için mi tuttun? Vazifen o senin. Bir şey istemek haddine mi? Bakın ne açılar nasıl farklı, nasıl değişik. Ha, yapılan tıbbi, ilmi araştırmalara göre oruç tutmak hakikaten insanı sağlık bakımından daha iyiye götürüyor. Bu başka. Amenna. Çünkü Allah'ın kullarına emrettiği her husus o kulun menfaatinedir. Yasakladığı her hususta yine o kulun menfaatinedir. Ama o menfaat için mi o işleri yapacağız? İbadet dediğimiz o ritüelleri yapacağız. Yoksa vazifemiz olduğu, Rabbimiz emrettiği için mi yapacağız? Hatta inşallah daha mütekamil, daha olgun hale geldiğimizde Rabbimizi, sevdiğimizi kırmamak için, üzmemek için mi yapacağız? Onun karşılığında bir şey bekliyorsak sevgili kardeşlerim, bunun adına ticaret denir. Biliyorsunuz, ticarette zarar etmek de vardır. Onun için Allah ile ticareti bırakalım. Sadece ve sadece vazifemizdir diye yapalım. Böyle yaparsak eğer vazifemizi yapmanın keyfini de Allah bize ihsan eder. Ve oruç, bakın bizim ibadetlerimizin ana kelimeleri orijinal kelimeler, yani Arapça değildir, Farsçadır. Namaz, abdest, oruç. Üçü de olmazsa olmaz. Oruç Arapçada malum savmdır. Oruç tutana saim denir. Abdest vududur. Namaz salattır. Ama coğrafyayı göz önüne aldığımızda Arabistan, doğuya doğru İran, daha doğuda Türkistan.
Yani biz İslam bilgisini Fars üzerinden aldık. Sonra Batı'ya göçtüğümüzde başka, ama ilk bilgiler, yani ab, Farsçada su, dest el, el suyu. Namaz zaten eski Zerdüşlerin dahi ibadet ritüeline verdikleri isim. Oruç keza zaten Arapçada o sesi yoktur. Biliyorsunuz Araplar doktor diyemezler. Duktur derler. Onun için oruç yok. Oruç kelimesi Farsça. Ama biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'den oruç tutmak sizden evvelkilere farz edildiği gibi size de farzdır. Sizden evvelki kavimlere. Yani sizden evvelki kavimlerden kasıt Hz. Adem'den itibaren oruç vardır. O oruç Hz. İsa ve Hz. Musa'da bugün mesela Hristiyanlarda Paskalya olarak gelir. Musevilerde Yevmi Kebir yani Yom Kipur olarak gelir. 24 saati geçen bir günlük oruçları vardır. Orucun bozulmuş hali. Bugün Hristiyanlar kiliseye girerlerken ellerini vaftiz havuzuna sokarlar. Abdestin bozulmuş hali. Paskalya deyince aklıma geldi. Şunu da söyleyeyim. Çünkü zaten bu Ramazan ayında bir Paskalyaları var onların. Nisan'ın 20'sinden sonra. 24 müdür nedir? Bizim Kurban Bayramı'nda bir takım kendini bilmezler. İnançsız olmak serbest. Beni alakadar etmez. Allah'a versin cevabını. Verir, vermez. Allah affeder, ceza vermez. Hiç bizi alakadar etmez. Ama benim yaptığıma kendi beyinsiz mütalaanla bir şey diyemezsin. Bu saygısızlığı, bu terbiyesizliği yapamazsın. Kurban kesmeme vahşet diyemezsin. Çünkü çok cahilsin. Eçhelsin. Paskalya'da Hazreti İsa'nın teslimiyetini temsil eden, dikkat buyurun, Paskalya'da Hazreti İsa'nın teslimiyetini temsil eden kuzu yenir. Mutlaka kuzu olacak. Koyun koç olmaz. Kuzu olacak. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce kuzu yenir Paskalya'da. Bundan haberiniz var mı?
Yok. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Ama benim dinime laf söylüyorsun. Ha, bakın bir söz daha var sevgili kardeşler. Taş atan bizden, taş attıran bizden değil. Bugünkü Müslümanların haline bakınca taş atanlar haklı. Allah aşkına bugün Müslümanların haline bakıp Müslümanlığa özenecek kaç tane insan tanıyabiliriz? Var mı? İkisi de birbirine Allahu Ekber diyerek bomba atan zalimlere Müslüman mı diyeceğiz? Bir sanat eserine, bir estetiğe saygı göstermeyen, onu put zanneden kör kafaya Müslüman mı diyeceğiz? Müslümanlığı kıla ve çula indirgeyen beyinsize Müslüman mı diyeceğiz? Resulullah öyle giyinirdi. Lan Ebu Cehil de öyle giyinirdi. Ne alakası var? Biz Müslümanlar örnek alınacak insanlar haline kendimizi getiremediğimiz zaman bu nevi laf söyleyenler olacak. Ha bir de münkirler var başka. Evvela biz vazifemizi yapalım. Özenilecek, numune, örnek teşkil edecek hale gelelim. Sonra laf söyleyenler yine olursa o da olacak canım, cehenneme kütük lazım. Ama emin olun bizim Müslümanlığa layık olmayan davranışlar içinde oluşumuzdan kaynaklanan tenkitlerde onların günahlarını da biz üstleniyoruz. Unutmayalım bunu. Yani kurbanı kesip bağırsağını sokakta bırakan adam Müslüman mıdır? O zaman o vahşet yapıyorsunuz diyenlere ortam hazırlıyorsun. Kesme. Daha hayırlı. Çünkü o günah senin olur. Allah kesmedi diye sorur, affeder. Kendi bileceği iş. Ama ortada bağırsakları bırakırsan Müslümanlara laf söyletmiş olursun. Müslümanlara laf söyletmek senin ferdi mükellefiyetini yerine getirmemekten çok daha ağırdır. Bütün bunları hala öğrenemedik. Hasılı Ramazan-ı Şerif'in ve orucun kadri kıymetini doğru anlamak lazımdır. Niyetle başlayan bir ibadet olduğu için bütün bir oruçlu zaman boyunca ibadet halinde olduğumuzun şuurunu hep taşımamız lazım. Bir de orucun önemine işaret edilir malum.
Çünkü İslam tevhid dinidir. Birlik dinidir. Ben hep bunu söylüyorum, yine söylemeye devam edeceğim. Siyasilerin ağzından düşmeyen bir slogan var. Birlik, beraberlik. Böyle yanlış kelimelerle doğruya iletilemez insanlar. Bir olanın beraber olmaya ihtiyacı yoktur. Beraberlik birlikten çokluğu ifade eder. Bir olmak lazım. Beraber değil. Beraber olunmaz. Beraber olmak çokluktur. Biz çokluğun bir arada olmasına birlik diyemeyiz. Bir olmak başka bir şeydir. Onun için birlik beraberlik sloganını bitirin. Bir olalım yeter. Çünkü Allah'ın bizden istediği bu. Onun için zaten toplu ibadet. Sanki o cahil gazeteciler var ya işte eskiden hele filanca yerde toplu namaz kıldılar. Ya namaz zaten öyle kılınır. Ha bunda hocalarımızın da kabahati var. Kusura bakmasınlar. Hepsinin ellerinden öperim. O ayrı. Çünkü şöyle söylüyorlar. Bakın, doğru bir ifadenin, doğru anlatımın çok önemi vardır. Diyorlar ki, cemaatle namaz kılmak, ferdi namaz kılmaktan 70 derece, 27 derece daha faziletlidir. Doğru mu? Doğru ama yanlış. Ya hem doğru hem yanlış nasıl olur? Şöyle olur. Diyor ki, cemaatle namaz kılmak, ferdi namaz kılmaktan daha derecelidir. Yani burada ne alıyor? Baz olarak münferit, ferdi, tek başına namaz kılmayı alıyor. Toplu kılmak daha faziletlidir diyor. Buradaki baz ne? Yani namazın esası ne burada? Tek başına kılmak. Bu yanlış. Diyecek ki eğer sadece slogan satmıyorsa, aldığını vermekten ibaret hoparlörlük yapmıyorsa, çünkü bugün ilim ne yazık ki bir takım insanların, büyüklerin söylediklerini başkasına nakletmeye ilim diyorlar. Hayır. Dünün malzemesiyle bugünün ve yarının problemi çözülmez. Dünün malzemesinden istifade edersin ama bugünün malzemesiyle anlatırsın. Yani karanlığı aydınlatmak bir prensiptir. Dün Petrol lambasıyla. Evveli gün mumla, zeytinyağı kandiliyle, daha evveli gün meşaleyle aydınlanıyordun. Bugün neyle aydınlanıyorsun? Elektrik ampulüyle, lazerle, şunla bununla aydınlanıyorsun. Öyleyse aydınlığı anlat. Meşaleyi, mumu, kandili anlatma. Elektriği anlatma. Aydınlığı anlat. Bugünün aydınlığı da elektrikle, ampulle, projektörle, neyse, ledle ondan aydın anlatılır. Meşaleyle, zeytinyağı kandiliyle anlatılmaz. Sen de meseleyi böyle anlatacaksın. Doğru anlatacaksın. Yani namazda diyeceksin ki, ferdi namaz kılmak, cemaatle namaz kılmaktan 70 veya 27 derece az faziletlidir. Öyle dediğin zaman namazın cemaatle kılınması esasını anlatmış olursun. Ferdi namaza müsaade edilmiştir. Aslında cemaatle kılınır namaz. Evde kızını evlendirmiş, oğlunu evlendirmiş, bir karı koca kalmış. Orta yaşın üstünde bir dede ve nine. Dede kıbleye geçer, imamete geçer. Nine onun arkasında, ikisi namaz kılarlar. Yeni evli bir çift. Delikanlı önüne geçer, hanımısı arkaya geçer, namazı cemaatle kılarlar. Evde de kılınır. Cami şart değil. Böyle mi yapıyoruz? Bir sorun kendinize ve bir bakın etrafınıza. Böyle mi yapıyoruz? Çünkü o iki kişilik, hatta bazı ne kendini bilir ne ilim bilirler, 4 kişiden aşağı cemaat olmaz diyor. Ya Resulullah Efendimiz Hazretleri bu kadar az bir aile içinde veya bir yolculuk sırasında namaz kılarken durma yerlerini bile tarif buyurmuş. Eğer iki kişi cemaat olacaksa imamın durduğundan bir diz boyu geride sağda durur cemaat olan. Eğer bir imam iki cemaat varsa sağda ve solda ya bir diz boyu, yani bir adam boyu değil, bir gövde boyu sağda ve solda geride dururlar. Üç kişi olursa adam boyu imamın arkasına saf olurlar. Efendimiz bunu böyle tarif bile ediyor. Demek ki var ki tarif ediyor. Durma yerini tarif ediyor. Ama biz normal safta imamın tam bir adam boyu arkasında duruyoruz. Bir kişiysen eğer sağ gerisinde, iki kişiysen sağ ve sol gerisinde, üç kişiysen adam boyu saf. Arz edebildim mi?
Ama böyle söyleyindiği için, yani cemaatle namaz kılmak ferdiden daha faziletlidir dendiği zaman, ya inşallah hani işte namazı kılıyoruz ama hadi bir camiye gideyim, hadi bir cemaat yapalım. Düşüncesi hasıl olmuş vaziyette, hasıl olur demiyorum, olmuş vaziyette. Ama eğer deselerdi ki bize, çocukluğumuzdan itibaren, ferdi namaz kılmak, cemaatle namaz kılmaktan 70 derecede az faziletlidir deselerdi, bugün cemaate daha çok devam edenimiz olurdu. Arz edebiliyor muyum? Doğruyu söylemek yetmez. Doğrunun tesir edeceği şekilde söylemek lazımdır. İşte niçin namazın ferdi kılmaktan daha faziletli cemaatle kılmak olduğunu düşündüğümüzde Cenab-ı Allah'ın bir olmamızı istediğinin tezahürü olduğu içindir. Ve en uzun namaz 6 dakika 7 dakika sürer. İftitah tekbiriyle selam arasındaki zaman en uzun. Yani Ramazan'da özellikle hatimle namaz kıldırılır ya, teravih kıldırılır ya. Mesela benim çocukluğumda bir büyüğümüz vardı, evinde kıldırırdı. 15. günü teravihi bitirirdi. Çünkü teravihinin her rekatında 2 sayfa okurdu. 2 sayfa Kur'an-ı Kerim en az 6 dakika sürer normal okumayla. 2 rekat kıldım 12 dakika sürsün diyelim. 10 dakikadan uzun namaz olmaz. Yani bu kadar kısa sürüşte cemaat olduğu için Cenab-ı Hak daha razı, daha memnun. Peki orucu düşünelim. Milyonlarca insan imsak vaktinden iftar vaktine kadar ibadet halinde. Çünkü uyusan da, affedersiniz, tuvalette abdest bozsan da, işinde gücünde çalışsan da, yola gitsen de, her halinle olsan da oruçlusun ya, ibadet halindesin. Sadece Türkiye'yi düşündüğümüzde Ağrı'dan Çeşme'ye kadar, Sinop'tan Anamur'a kadar en uç noktalar olarak kaç milyon insan aynı anda oruçlu. Bütün İslam dünyasını nazar itibarı aldığın zaman Avrupa'nın her yerinde elhamdülillah İspanya'da bile artık Müslüman var. Çin'den İspanya'ya, Amerika'ya kadar milyonlarca insan Ramazan ayında aynı anda ibadet halinde. İşte onun için orucun kıymeti büyüktür. Ve hatta Reyyan, Reyyan değil, Reyhan değil, Reyyan. Kapısı, ismi, kapının ismi, orucuna dikkat ve riayet edenler için cennetteki özel bir kapının adıdır. Reyyan. Ve hadisten biliyoruz ki, hadis-i şeriften biliyoruz. Her ibadetin bir mükafatını vermeyi vaat ettim ben size diyor Cenab-ı Hak ki Allah vaadinden dönmez. Vaidinden döner. Şimdi bunu bilmeyenler vay efendim Allah'a döner dedi diyecekler. Vaid yapmaktır. Vaat güzel bir şey vaat etmek. Eğer Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri vaidinden döner, vaadinden dönmez olmasaydı biz öyle olmazdık. Biz de öyleyiz. Neden? Biz yeryüzünde Allah'ın halifesiyiz. Nasıl vaidinden? Hepimiz annemizden işitmişizdir. Şöyle yaparsan kafanı kırarım. Öyle mi? Hangimizin kafası kırık? Şöyle yaparsan bacaklarını ayırırım. Bu tehditleri duyduk değil mi? Bu ne bu? Vaid işte. Ve bu vaidleri annelerimiz, özellikle annelerimiz niye yapıyorlar? Çünkü şöyle yaparsan kafanı kırarım dediği şöyle yapmak benim zararıma. Benim zararımı önlemek için annem bana parmağını sallıyor. Ha diyor. İşte Rabbül Alemin de vaidinden döner. Yakarım der yakmaz. Ama affederim dediği zaman affeder. Ha, bu tabii günah işlemeye cevaz vermez. O ayrı mesele. Her türlü haltı edip ne yapayım kısmetim böyleymiş, Allah böyle yazmış demek şeytanın işidir. Çünkü şeytanla Adem'i ayıran edeptir. Söz dinlememek değil. Şeytan kabahati Allah'a attığı için edepsizdir ve lain, lanetlenmiş olmuştur. Adem aleyhisselam kusura bakma ya Rabbi ben hata ettim. Affetmezsen yanarım diye özür dilediği için Hazreti Adem olmuştur. Yoksa söz dinlememek açısından, Allah'ın sözünü dinlememek açısından aralarında fark yok. Hasılı Allah-u Zülcelal bütün ibadetlerde bir mükafat vaat ettim. Ama orucun mükafatını bizzat ben vereceğim buyuruyor. Bu da orucun kıymetini gösterir. Aman, aman ki aman. Orucu aç ve susuz kalmaktan ibaret zannetmeyelim.
Ahlaki davranış biçimlerine dönüşmüş oruç tutmayı nasip etmesine Cenab-ı Hakk'a tazarru eyleyelim, boyun bükelim. Aç kalmaktan ibaret değildir. Susuz kalmaktan ibaret değildir. İzdivaç etmemekten ibaret değildir oruç tutmak. Düşüncelerimizi dahi saflaştıralım. Ki hareketimiz saflaşsın. O saflaşma bize saflaşmayı yaratır. Ve bunu da sevmek temin eder. Oruç tutmayı sevelim. Çünkü her ibadetin tahsin şartı vardır. Yani bu sıcakta, bu soğukta, bu uzun günde, bu kısa günde neyse. Allah da işte böyle oruç emretmiş. Ne yapalım? Biz de tutuyoruz. Hiç tutma böyle söyleyeceğine. Eğer bir ibadeti Allah ne güzel etmiş de bize bunu emretmiş diye güzellemiyorsan, tahsin etmiyorsan o ibadetten hayır gelmez. Oruçlarımızı bu zihniyetle, bu davranışla, bu duygu ile, bu içsellik ile tutmayı Hak bize nasip etsin. Oruç tutmanın bayramını da idrak ettirsin.